Ee, bir diğer izleyicimiz Hocam eşim 39 yaşında kanser hastası Durumu kötü ee, Lütfen dua eder misiniz diyor izleyicimiz Rabbimiz kardeşimizin eşine Ve Cümle hastalarımıza Eşşafi ismi şerifi Hürmetine şifalar ihsan Amin İzleyen herkes amin dedi şu anda. Cenab-ı Hak şifa versin. Hayırlı cumalar dilerim hocam. Şemdinli'den selam olsun size. Hocamıza çok selamlarımızı iletin diyor. Meryem Hanım selam ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Ve bir video sorumuz daha var. Görelim. Hayırlı cumalar hocam. Ben 25 yıllık evliyim. Eşime ve kız kardeşlerine babasından kalan miras yeri. Eşim e, ablasına belli bir ücret karşılığında değerinin altına vermiş ve bu miktarı da kumarda harcamış. Bizim bu malda hakkımız var mı yok mu? Kız kardeşine vermese başka yere satamazdı hisseli mal olduğu için. Kız kardeşiyle şu an konuşmuyorum. Benim ve çocuklarımın hakkı olduğuna inanıyorum. Evet. Ya yani kullukum ra'in ve kullukum an anrayeti. Hepiniz çobansınız. Sürünüzden sorumlusunuz. Bu beyefendi ya eşiğin, çocukların hakları var. Yani mirastan bir mal intikal ediyor. Onu da onu da kumarda kumar. harcıyor. Kumarda harcıyor. Ya eyhellezina amenu innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel azlamu ey müminler içki kumar pisttir. Allah tabiriyle böyle ricisün min şey şeytan işidir pistir fecteni bu kaçının bunlardan kila allekum tuflihun e, mutluluğa öyle erebilirsiniz e, ezeli düşmanınız şeytan içkiyle kumarla aranıza kin girdirmek istiyor düşmanlık girdirmek istiyor Allah'ı anmaktan namaz kılmaktan alıkoymak istiyor fehlen tüm müntehu vazgeçtiniz Vaz değil yani. mi akıllı müminler? Rabbimiz bakın nasıl zararlarını izah ediyor, bizi ikna ediyor ve sonunda da tüm tümuntehun vazgeçtiniz değil mi ey akıllı müminler? Bu kadar zararı olan şeyi nasıl yaparsınız? E bakın kin girer diyor Rabbimiz. Kin eşinden bir kere kin, kin giriyor. Yuvada sevgi kalmadı, saygı kalmadı e, ee, Rabbim ıslah etsin diyeceğiz. Ya. Yani, evet, Anladım. başka çare yok efendim. Peki, telefonumuz var mı? Telefon varmış, telefondan sonra birinci şifreyi paylaşalım o halde. Hoş geldiniz evimize. Selamun aleyküm, hoş bulduk. Aleyküm selam, buyurun efendim. Hayırlı cumalar hocam. Sizden öğrenmek istediğim bir şey var. Ben izlerinden rahatsızım. İzlerim namaz kılamıyorum. Evet. Oturarak kılıyorum. E, oturarak kıldığım zaman da e, birkaç kişi e, sizden öğrenmek istiyorum. Ellerimi secde yaparak başımı koyuyorum. E, bu doğru değil dediler. Sizden öğrenmek istiyorum. Nereye secde ediyorsunuz? Nereye secde yapıyorsunuz? Ya, masanın üstüne koyuyorum ellerimi. Hmm. Oturduğum yerde masayı koyuyorum ya doğru da orada kılıyorum Şöyle. ellerimi de masaya koyuyorum onun üstüne secde ediyorum. Şöyle yapıyorsunuz öyle mi? İzliyor musunuz şu anda bizi? Evet. Tele izliyorum. Televizyonu izliyorsunuz. Böyle kılıyorsunuz evet. o halde yani elleri masaya koyup secde ediyorsunuz öyle mi? Hı hı. Bu şekilde mi? Evet. Evet. Böylesi yanlış. Bu yanlış mı? Bu yanlış. Yanlış. Doğrusu ne? Doğrusu şimdi aynen böyle oturuyorum sandalyada, taburada neyse Rüko Hocam şöyle gidiyor. yapalım mı? Efendim? sizi biraz rahatsız edeceğim ben. Şöyle biraz öne alsak size yani gözükmeniz için. Evet biraz daha. Evet. Diyelim tamam. ki hocam oturdu. Önünde sandalye falan olmayacak değil mi? Yok hiçbir şey, şey yok. Hiçbir şey olmayacak. Tamam. Hiçbir tamam. şey yok. Tamam. Lütfen Şimdi izleyin siz. Lütfen namaz... izleyin. Teşekkür ediyoruz. Evet. Oturduğum yerden namaz kılıyorum. Rükuda biraz eğildim. Allahu Ekber dedim. Sübhane Rabbiyel Azim. Sübhane Rabbiyel Azim dedim. Semi Allahu lümen hamide. Allahu ekber secdeye gittim. Bak rükudakinden biraz fazla eğildim. Yani ellerimi bir yere koymadım. Dizde. Bir masaya falan koymadım. Dizde. Önüme bir yastık koymadım. Bir masa falan düşünmedim. E, rükuda biraz eğildim. Secdede ondan biraz fazla eğildim. Bu kadar. Ruku ve secdeyi ima ile yapışımız Böyle olacaktır Evet. Hocamızın tarif ettiği şekilde. Yoksa olacak. masaya ellerimi koyayım, secdye e, yapayım. Eee, anlamı da onun üzerine koyayım. Yok öyle bir şey yok. Öyle. Masa yapayım. değil, yastık da olmaz. E, yastık Herhangi da bir olmaz. şey de olsa da olmaz. olmaz. Masa da olmaz. Demek rüku'da biraz eğiliyorum. Secde de ondan biraz fazla. Bu kadar. Ne kadar kolaymış ya. Yani. Evet. Teşekkür ediyoruz hocam. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.